Aşırı pahalı kedi kakalı kahve. Tadı nasıl? Kötü. Bayağı kötü. Aşırı derecede kötü. Bu kahvenin adı Kopi Luwak. Endonezya'da yetişen misk kedisine kahve meyvesi yediriliyor. Kedi kahve meyvesini sindirebiliyor ama kahve çekirdeğini sindiremiyor. Çekirdekler kedinin kakasından toplanıyor, kavruluyor ve aşırı pahalıya satılıyor. Peki tadı nasıl? Endonezyalı arkadaşım Bagir'e soruyorum. Bagir?
Çok iyi değil.
Kopi Luwak kahvesi Endonezya'dan dünyanın geri kalanına aşırı pahalıya satıldığı için Endonezya'daki avcılar misk kedilerini kafeslere kapatıyorlar. Orada onlara sadece kahve meyvesi veriyorlar ve onlara eziyet dolu bir hayat çektiriyorlar. Çok üzülüyorum. Zaten Endonezya hükümeti de bundan rahatsız. O yüzden ülkenin birçok yerinde artık Kopi Luwak üretmek için kedileri kafese koymak yasak. Ama ayı ne kadar iyilebilirse avcı da o kadar yol bilir. O yüzden avcılar yol kenarında buldukları rastgele kedi kakalarının içine kahve çekirdeği karıştırıp sonra onu çok pahalıya satıyorlar. Siz de onu alıyorsunuz. Yani özetle Kopi Luwak'ın tadı çok kötü, aşırı derecede pahalı, hayvanlara eziyet ediliyor ve sahte olma ihtimali çok yüksek. Bir de tadı çok kötü. Oradayız.